Dön. Gel buraya. Gel kızım. Hadi. Hadi kızım. Burada. Buradan. Burada. Burada. Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya. Otur. Otur oraya. Otur. Dur öyle. Otur. Otur. Dur öyle. Dur öyle. Dur kızım. Dur. Dur öyle. Dur. Dur kızım. Dur. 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 Otur kızım. Otur kızım. Dur öyle. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur öyle. Sakın ha. Sakın ha. Sakın ha. Gel buraya. Koş. Koş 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 koş. Koş. Dön. Otur. Otur kızım. Dur öyle. Aferin. Dur. Dur bakayım. Dur öyle bak. Dur öyle. Dur öyle. Aferin. Dur öyle. Dur. Hop. Koş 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 koş. Koş. Dön. Dur. Hadi burada. Yürü. Koş. Burada. Burada. Dön kızım. Burada. Dön kızım. Burada. Burada. Dön kızım. Burada. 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 Dön kızım. Dön. Dön. Hadi. Burada. Burada. Koş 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 koş. Koş. Ara. Hani kızım? Ara. Hani kızım? Ara. Hop, ara. Ara. Buradan. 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 Buradan kızım. Buradan. Buradan. Ara. Ara kızım. Ara nerede? Nerede? Hop. Ara. Ara. Koş. Ara. Ara kızım. Ara. Nerede? Nerede? Hani? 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 Hani kızım? Ara. Koş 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 koş. Koş. Ara. Ara kızım. Ara. Ara hani? Ara hani? Hani kızım? Hani? Ara. Nerede? Nerede? Nerede kızım? Hani? Burada. Burada kızım. Aferin kızım. Ara. Hani? Koş koş koş. Hani? Hani? Ara. Ara. Koş. Ara. Nerede? Nerede? Dön kızım. Burada. Koş. Koş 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 koş. Dön kızım. Dön. Dön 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 dön. Aferin kızıma. Aferin. Gel buraya. Buraya gel. Otur kızım. Otur. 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 Dur öyle. Aferin kızıma benim. Hayır. Otur. Dur öyle. Dur öyle. Dur. Dur. Dur öyle. Sakın ha. Sakın ha. Sakın ha. Burada. Gel. Gel kızım. Hadi. Gel. Gel. Otur kızım. Otur. Aferin. Otur. Otur. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Hadi ara. Ara kızım. Ara. Ara. Ara burada. Dön. Dön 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 dön. Ara. Ara. Hani. Hani. Hani kızım? Hani. Nerede? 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 Nerede kızım? Ara kızım. Ara. Nerede? Hani? Ara. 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 Hani kızım? Hani ara. Ara.
Aferin kızım. Ara. Hani? Hani kızım? Nerede? Dön kızım. Dön. Dön. Aferin kızım. Heh. Heh. Al gel. Al gel kızım. Hani nerede? Bak burada bak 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 gel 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 gel. Bak bak bak. Bak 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 bak. Şşt. Gel gel buraya. Hadi. Hadi al gel. Al gel. Al gel. Al gel. Al gel. Getir. Al gel. Getir kızım. Getir. Getir. Getir kızım. Getir. Getir. Getir kızım. Getir. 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 Tutamadın mı kızım? Heh, patlat getir. Heh. Getir. Dön. <laughs> Of, yavaş lan. Heh, hallettin tamam. Çok güzel ha. Heh, getir şimdi. Getir. Bırak. Bırak. Otur. Otur kızım. Otur. Gel buraya. Getir. Getir. Şşt, dön. Dön. Buraya. Buraya. Çabuk buraya. Gel buraya. Gel buraya. Otur bakayım. Otur. Otur bakayım. Ha, otur. Hadi. Al gel kızım. Al gel. Çabuk. Çabuk. Getir. Koş, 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 koş. Gel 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 gel. Otur. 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 Şşt, dön. Getir buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. Otur. Otur bakayım. Otur. Bırak. Bırak. Hadi al gel. Çabuk. Çabuk. Koş, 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 koş. Şşt. Yapma öyle. Gel, otur buraya. Otur buraya. Otur. Otur. Ha. Hadi. Otur. Otur önce. Otur önce bir. Otur. Otur. Aferin. Otur. Aferin. Hadi al gel bakalım. Çabuk. Koş, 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 koş. Buraya. Çabuk. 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 Otur. Otur buraya. Otur. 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 Otur buraya. Otur. Aferin kızım. Hadi bir daha. Dur. Dur kızım. Hadi al gel. Koş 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 koş. Gel. Dön. Dön. Buraya. Otur bakayım. Otur. Otur kızım. Otur. Otur. Aferin. Aferin.